Şimdi ilk öğrenci bindi. Şu an hocayla beraber bindiler. Bu gidip şehirde bir tur falan atıp gelecek. Ondan sonra sıra bana gelecek. Hava yine buz gibi. İnşallah bu sefer geçerim. Geçen seferki gibi olmaz. Geçen sefer de gerçi geçtiğimi, hak ettiğimi düşünüyordum ama olmadı. Umarım bu sefer alırız, kazanırız. Bakalım. Heyecanlıyım biraz. Lanet olsun. Yine geçemedik. Ne diyeyim ya, ben bu hocalara ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Gerçekten. Yani o kadar saçma nedenlerden bırakıyorlar ki hiçbir anlam veremiyorum artık. Şimdi ilk öğrenci bindi. Şu an hocayla beraber bindiler. Bu gidip şehirde bir tur falan atıp gelecek. Ondan sonra sıra bana gelecek. Hava yine buz gibi. İnşallah bu sefer geçerim. Geçen seferki gibi olmaz. Geçen sefer de gerçi geçtiğimi, hak ettiğimi düşünüyordum ama olmadı. Umarım bu sefer alırız, kazanırız. Bakalım. Heyecanlıyım biraz. Lanet olsun. Yine geçemedik. Ne diyeyim ya, ben bu hocalara ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Gerçekten. Yani o kadar saçma nedenlerden bırakıyorlar ki hiçbir anlam veremiyorum artık.